Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız canlarım. Aklınızdaki kişi sizi tamamen kaybederse, sizi kaybettiği için bir pişmanlığı olacak mı? Bir eylemi olacak mı? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki, evli, bekar herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Aklınızda bununla ilgili bir soru varsa, ya ben tamamen bu insanı bırakırsam sürecimiz ne olur gibi bir, evet bununla ilgili bir merakınız varsa bunu izleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Canlarım, bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir. 11 Eylül 2025 tarihinde de sevgili arkadaşım Ayşe ile patili dostlarımız için bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında Instagram'da gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında da YouTube üzerinden soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz canlarım. Orada şeyi çok seviyorum. Biliyorsunuz ben bu işi resmi olarak yapıyorum. YouTube'da bütün hani ayın 21'inde faturalar kesiyor. Bütün KDV'sini düştükten sonra gönderdiği için bu anlamda hani muhasebeciyle uğraşmak zorunda kalmayacağız. Ve zaten gelen mamaları gönderdiğim yerleri de bütün her şeyi şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Yani bunu da bilgisini aktarayım canlarım. Şayet bu arada <laughs> son olarak o gün 3 tane bir gönderi paylaştım. Evet, YouTube'da bu topluluk kısmında bir gönderi paylaştım. Onun altına yorum yazan, onun altına yine şartlar yazıyor. Instagram hesabı ve YouTube hesabını takip eden, yorum yazan sevgili kardeşlerim arasından 3 kişiye seçeceğiz. Onlara yarım saatlik tarot bakımı hediye edeceğim canlarım. Şimdi gelelim asıl mevzumuza ballarım. Şimdi aklınız bu bir attı. <laughs> Sen hadi bakalım, sen burada bakalım. Bu ortak enerjiniz olsun, tamam mı? Şimdi evet, aklınızdaki kişi size lütfen güzel enerjilerinizi gönderin. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin siz bu videoyu izlediğiniz anda size karşı enerjisinde ne var dediğimizde kıyı geldi canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Bu insanla ne yaşarsanız yaşayın, tamam mı? Güveneceği, inanacağı, sığınacağı tek limanın siz olduğunu gayet farkında. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde yanılsama geldi. Bak sen.
Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe dedi. Yani aklınızdaki kişiyle evet şu anda bir yanılgı içerisine düşmüşsünüz canlarım. Yani o aklınızda, hayalinizde yaşattığınız insanla şu an karşılaştığınız insan tamamen bambaşka insan. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde sadakat geldi. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten ve duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yeminleri dedi bakalım. Şimdi aklıma gelen bütün soruları soracağım. Şu anda onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım. Evet, onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Şu an onun hayatında neler oluyor bakalım. Bir yol ayrımı, bir arkayı dönüp gitme, kupa kralı, barışmak, ikiz alev, iletişim, bir acı çekilen bir süreç var, aşıklar kartı. Aşk ve sevgi temalı <laughs> mevzularla devam ediyor bakalım. Önünü göremediği bir süreci varmış. Şu anda hane yuva olarak gördüğü yer neresiyse burada bir sırt dönüp gitmeyi enerjisi var. Sürekli bir uzaklaşma, bir yol ayrımından söz etti. Tensel anlamda beraber olduğu insanla aralarında çok ciddi bir yoğun bir duygu olduğunu söyledi. Şimdi bakar mısın? Hep aşıklar, ikiz alev kartları. Gerçekten duygu beslediği insanla tamamlanıp aile yuva olmak istediğini, yine değnek dörtlüsüyle beraber yüzük kartı, söz, nişan, düğün gibi bir şeyler yapmak istediğini, iletişim konusunda hiç ani, hızlı ve iletişimle geçen bir sürecinin olduğunu, hayatında yön verebilmek için, evet hayatına şekil verebilmek için, yön verebilmek için eyleme geçtiği bir durum varmış canlarım. Ama burada neyse, çünkü bak burada bir de şöyle bir durum var. Bu insan hayatında bir olumsuz giden bir süreci var. Yani birisiyle küsmüş, bir sırt dönme enerjisi içerisinde bu kişiyle, bu kişiden özür dilemesi gerektiğini söyledi. Yine ikiz alev kartıyla aşıklar kartı, karşılıklı aşk yaşadığı bir insandan söz etti. Ben dedi, şimdi ben dedi hiç olmaz, bitmez, gitmez dediği bir şey, kendi korku, kafasında yarattığı korku, kaygı, endişeler sebebiyle burada önünü göremediğini söyledi. Aslında çok sağlam bir şey ama kendi kafasında yarattığı sanrılar sebebiyle, zanlar daha doğrusu zannetmesi sebebiyle şu anda önünü göremiyor. Ama hangi konuda göremiyorsun? Mesela aşk konularında dolu dizgin bir şeyler söyledi. Hangi konuda önünü göremiyorsun? Ben dedi, bakın Maddi anlamda şu an ekonomik anlamda gerçekten çok berbat bir süreç içerisindeymiş. Hak ettiği bir şeyler var anladığım kadarıyla, bu hak ettiği şeyleri alamadığı için. Çünkü hani para nedir? Para güçtür. Anlatabiliyor muyum? Para hani diyor ya <laughs> bir tane espri var. Paran kadar konuş deseler tamam bile diyemem diyor ya. Yani burada da yani parası olmadığı için, yani maddi anlamda, yani bu yine bu kolektif bir durum. Burada beklediği bir takım şeyler varmış, bunları alamamış. Tabii herkesin durumu farklıdır. Anlatamam ekonomik anlamı. Kimisi evet bir miktar parayla orada mutlu olur. Kimisi daha çoğuyla gibi gibi. <laughs> Bu değişken bir şeydir. Bu insan neyse yani mevcut durumdan daha fazlasını beklemiş ama bunu alamamış. Ama beklediği şey de onun hakkı olan bir şeymiş. Anlatabiliyor muyum? Kimse böyle dedi. <clears throat> Ve bu da onun hayatına gerçekten yön veriyor, şekil veriyor. Peki gelelim sizinle ilgili bilinç altında, evet sakladığı, sizinle ilgili bilinç altında yatan düşünceler nelerdir? Aklınızdaki kişinin size dair bilinç altında yatan düşünceleri nelerdir? Bilinç altında yatan aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bilinç altında yatan düşünceleri nelerdir dediğimizde, burada sizinle başka bir durum arasında kalmış. Sizin çok değerli bir insan olduğunuzu, lakin burada dengeler kaçmış. Çünkü burada çok fazla korku enerjisi var. Yani bu insanın sorumluluk almakla ilgili bir takım sıkıntıları var canlarım. <clears throat> Anladığım kadarıyla. <clears throat> Şimdi şöyle çok ilginç bir şey söyledi ya. Tövbe yarabbim. Çok ilginç. Bilinç altında neler yatıyor dediğimde bakın. Size karşı böyle çok yoğun bir duygusu var, tamam mı? İçinde belki bastırdığı bir duygu. Diyor ki sen diyor beni diyor etkilemek için diyor büyü mü yaptırdın? Yani orada sizin evet size olan duyguları, sevgisi ya da sizin duruşunuz, bilemiyorum neyse burada sizden çok etkilenmiş. Anlatabiliyor muyum? Ben diyor benim için diyor sen çok değerlisin diyor. İmparator ya da imparatoriçe, ama aranızda bir uzaklaşma da var. Çünkü burada uzaklaşmanın sebebi tercih yapılması gereken bir durum var. Yani sizinle başka bir durum arasında kalmış olabilir ya da sizinle başka bir durum arasında ya da sizin hani Sizin kendi içinizde başka bir durum, yani onunla başka bir durum arasında kaldığınızda olabilir. Şu anda inanılmaz şekilde korku enerjisi var canlarım ve bu korku enerjisi onun dengesini kaçırmış. Ben dedi her zaman, bak burada korku, burada aynı şekilde. Sizin bu kadar dik duruşunuz, evet net, keskin duruşunuz bu insanda korku enerjisi uyandırıyor. Ben dedi seninle ilgili sorumlulukları almak, yani seninle ilgili sorumluluk neyse bunları almak istiyorum dedi. Size karşı kupasıyla beraber kuyu kartı gerçekten çok derin bir duygu bağının olduğunu ama sizin üzerinizde gücünün, bak sizin üzerinizdeki gücünü de kaybettiğini söyledi. Çok ilginç bir cümle kullandı. Ve bu insan bakın sürekli aynı döngüleri yaşıyor. Hayatında aynı böyle dengesizlik sebebiyle hayatında aynı kısır döngüyü yaşayıp duruyor. Yani bunun dengeyle ilgili bir problemi var anladığım kadarıyla. Çok ilginç. Peki kalben size karşı en derin duyguları ne? Kalben. Yani sürekli sizi düşündüğü için sanki siz ona etkilemek için farklı bir şey böyle bir enerji kullanmışsınız gibi hissediyor. Bunu düşünmüş daha doğrusu. Şimdi evet, aklınızdaki kişinin kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? En derin duyguları nelerdir dediğimizde bir şeyler beklenip bir muhakeme etmiş. Burada bir şeyler sonlanmış, sorumluluk, bir kutlama. Niye böyle? Her haltı bir bekliyorlar. Her şeyi bekliyorlar. Neyi bekliyorlar yani? Bunlar herhalde 10 aylık falan dünyaya gelmişler. <laughs> Dünyaya gelmeyi bile beklemişler anladığım kadarıyla. Şimdi sürekli bir bekletme, sürekli bir şey yapma. Üf. Yemin ederim daraldım artık bunlardan. Bakın canım. Kalbindeki duyguları ne dediğimde sizden bir şeyler. Ne bekliyorsun burada? Neyi bekliyorsun sen? Neyi bekliyorsun? Ben dedi burada bir hak ediş var. Burada hak edilen bir durum varmış ama bir de bu da hırsızlık dönmüş. Tamam, arkadan bir takım işler dönmüş. Ben dedi bir şeyleri muhakeme ettim dedi. Hani az önce diyordu ya hep aynı döngü aynı döngü. Ben de artık diyor bir şeyleri muhakeme ettim ve bir yüzleşme yaşadım dedi. Benim dedi hayatımda dedi böyle çok ani bitişler, yıkımlar yaşıyorum dedi. Seninle ilgili bir şeylerin sorumluluğunu artık almak istiyorum. Çünkü sana karşı çok derin bir duygum var. Hem böyle dostane hem aşk anlamında bir bağınızın olduğunu söyledi.
Tensel anlamda sizden böyle inanılmaz bir ten uyumunuz varmış ve duygu anlamında duyguları coşmuş. Şimdi şunu söyledi arkadaş. Ben dedi sana dedi adım atmam gerekiyor. Bir şeyleri eyleme dökmem gerekiyor dedi. Lakin siz bu insana sırtınızı dönmüşsünüz. Yani bu insan diyor ki benim diyor senin üzerindeki gücüm yok artık. Eskiden olsaydı bir şeyleri daha kolay halledebilirdi, daha kolay başarabilirdi. Şu an o yetisi maalesef sizin üzerinizde yok. Ve ben dedi bakın burada bir şey yaptı. Kötü kalp çalıştırdı. Ben dedi senden özür dilemem gerekiyor dedi. Ama burada çocuk enerjilerde bir özür dileme. Hani bir kalbinizi kıracak bir şeyler yaptıysa işte yanlışlıkla yaptım. Böyle ciddi ciddi bir şey değil yani. Böyle üstün körü, anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerji içerisinde. Peki siz bu insana tamamen sırtınızı döndünüz. Bakalım. Bu insana tamamen sırtınızı dönerseniz ne olur? Bakalım. Bu insana tamamen sırtınızı dönerseniz ne olur? Bu insana tamamen sırtınızı dönerseniz ne olur? Bu insana tamamen sırtınızı dönerseniz ne olur dediğimizde Kupa Kralı'yla açtık. Tılsım Şövalyesi, Kılıç Kraliçesi, korkuları, yol ayrımı. Şimdi siz bu insana tamamen sırtınızı dönerseniz, yani artık sizi tamamen kaybettiğini idrak ederse, beyni bu şekilde algılarsa, hani belki defalarca şans verdiniz, artık şans vermeyi bıraktığınızda bu insana, öyle soralım. Şimdi evet, siz bu insana tamamen resti çektiğinizde bu arkadaş diyor ki sen tamam diyor. Sen diyor beni diyor yaşarken canlı canlı mezara koydun diyor. Beni diyor benim çok zorlandığı, evet çok zorlandığı bir durumdan ve burada korkularından bahsetti. Ben de aramızdaki sorunları bakar mısınız ya? Yani çok düşük frekanslı bir insan. Düşük frekanslı bir insan. Kılıç Prensi, Tılsım Prensi. Diyor ki ben diyor işte ben diyor sana diyor sadakatle ilgili böyle kararlar alacağım diyor. Hani senin istediğin şekilde ben sana hareket edeceğim. Aramızdaki sorunlar neyse bunları çözmek için geleceğim. Ama tamamen çocuk enerjilerde. Siz bu insanla tamamen yolları ayırırsanız, tamam mı? Bütün dünya bunun üzerine yıkılır, bu da altında kalır.
Tamam mı canlar? Çünkü bu insan size çok güvenmiş, çok inanmış. Yani ne olursa olsun belki onu tamamen bırakmayacağınızı mı düşünmüş bilemiyorum. Diyor ki sen diyor beni diyor artık kestirip attın. Burada duygusal bir kestirim, yani duygusal değil. Tamamen mantıkla, bilinçle sizin onu tamamen kestirip attığınızın farkına varacak. Ve şunu söylüyor. Ben diyor geleceğim sana diyor böyle yetişkin gibi adım atacağım diyor. Tekrar senden bir şans isteyeceğim diyor. Ve şurada bir şeyleri başlatmak istediğini, lakin bir sır sakladığını söyledi. Ne sırrı saklıyorsun? Ben dedi şu anda da ölüm acısı gibi acı yaşıyorum dedi. Yani senden şans isteyeceğim ama sen bu şansı bana tekrar verir misin, vermez misin bilmiyorum. Tamamen sizi kaybettiği için kaybettiği şeylere odaklanmış. Bence isabetli olmuş. Peki. Sizi evet bir pişmanlığı olur mu? Sizi kaybettiği için bir pişmanlığı olur mu? Bunu bir soralım. Pişmanlığı, üzüntü söyledi ama yine de bir de böyle çevirip soralım, <laughs> tamam mı? Sizi bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, bu gönderiyi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayalım canlarım. Enerjimi de sadece kanalıma abone olan, yorum yazan, etkileşim yaratan kardeşlerime niyetle dahil ediyorum ballarım. Baştan söylemem gerekiyordu ama ortada reklam arası gibi girip söyleyeyim bunu. Şimdi evet, sizi tamamen kaybederse bir pişmanlığı, bir kalp acısı, üzüntüsü olur mu? Soralım bakalım. Hadi bakalım. İçine dönüp bir şeyleri sorgulamaya başlamış. Hiç memnun değil. Düşünüyor, plan proje yapıyor, kalbi acıyor. Şimdi o çocukluk travmaları gözünün önüne geldi. <laughs> Diyor ya anne rahminden 10 ayda çıkmış. Oradan kopamamış. Şimdi o travmaları, kopma anındaki travmalarını tekrar yaşıyor. Evet. Süper dahi bir insan. Nereden buluyorsunuz bunları? Nereden buluyorsunuz? Şimdi diyor ki bu süper dahi insan, ben diyor içime diyor döndüm, bir şeyleri sorguladım diyor. Sen diyor benim diyor bu hayattaki hanem, yuvam, her şeyimdin diyor. Sen benim için bir başarıyken artık ben bu başarıyı kaybettim. Bakın burada sizden şans isteyeceğini söyledi ama yani şans istemek için de böyle diliyle dişi arasında, anlatabiliyor muyum? Yani ilk gelmesi böyle sizi yoklama mahiyetinde olacak. Böyle küçük adımlarla ufak ufak gelecek. Siz bu insanla yolları ayırdığınız için inanılmaz şekilde mutsuz.
Mutsuz çünkü her şeyi sizden beklemiş. Burada yine şans kartı diyor ki ben bakın sizden tekrar şans istemek için böyle gece gündüz böyle yoğun yoğun plan proje yapıp düşündüğü bir evre geçirecek. Ve sizin evet belki tamamen iletişimi kopardınız. Orada resmen şunu söylüyor. Diyor ki sen tamam hayatına başka birini aldın. O yüzden diyor beni diyor gözden çıkardın sen diyor. Benim zaten diyor ailem ve akrabalarım tarafından böyle kendi kendini yiyip bitirdiği, kendi kendine fokur fokur kettle gibi kaynadığı bir şey var. Benim zaten diyor ailem ve akrabalarımdan yara aldığım, benim dedi baktığım hiç gülmediği resmen şeye bağladı, küçük arabeskse bağladı yani. Benim zaten dedi kaderim bahtım hiç gülmedi, ben dedi doğarken ölmüşüm falan böyle bir ajitasyon modu içerisinde. Ben dedi sana çok güveniyordum dedi ya, sen beni seviyordun, ne oldu sana dedi ya. Sana ne oldu? Ne oldu? Bir şeyleri bekliyormuş yani bir, evet sizden özür dilemesi gerektiğini de söyledi. Özür dileyecekmiş. Peki süper dahi <clears throat> Einstein kılıklı arkadaş. Peki bundan sonraki süreciniz ne olur bakalım. Bundan sonraki süreciniz ne olur? Bundan sonraki süreciniz ne olur bakalım canım. Evet, aklınızdaki kişiyle bundan sonraki süreciniz ne olacak dediğimizde dengeler bir kaçacak. Bir iletişim, bir güneş, bir yıldız, bir ay <laughs> diyerek devam edermişiz. Bir yol ayrımı, bir ölüm, bir kalım, bir sağ. Wow. Hemen sanki şöyle bak, şöyle bir düşünceleri var yani. Siz bu insanlara rest çektiğinizde sanki hayatınıza kendileri o kadar aynı bu pencere, yani herkes kendisi gibi bakarmış ya hayata. Yani kendi algısı kadar bakarmış, kendi penceresinden bakarmış. Evet, doğru cümle bu. Hayatınıza birisini aldınız da o yüzden bunu reddediyormuşsunuz kafasında gidiyor yani bu arkadaş. Yani siz özgür iradenizle bırakamazsınız. Siz bağımlısınız ya işte birilerini bulunca birilerini bırakacakmışsınız gibi. Bu bir hakarettir bence ya. Bu büyük bir evet büyük bir hakaret yani. Ya benim aklım fikrim yok mu yani? Kendi kendime bırakamaz mıyım? Hı? Şimdi diyor ki benim diyor dengem kaçtı diyor. Ben diyor tensel anlamda seni özleyeceğim diyor. O zaman diyor iletişime geçmem gerekiyor diyor. Ben sana çok güveniyorum ya. Baba arada bir gaz veriyor, <laughs> tamam ben sana çok güveniyorum diyor. Ha diyor ya sana güveniyorum da dışarıdakilerine güvenmiyorum hesabı. Ben diyor sana çok güveniyorum diyor. Özür dilediğimde diyor sen beni kabul edersin diyor. Böyle bir şey var. Hatta diyor böyle eşi dostu falan da diyor araya sokmam gerekiyor diyor. Tamam mı?
Yani böyle bir süreciniz olacak canlarım. Yani gelecek sizden özür dileyecek, tekrar bir daha şans isteyecek. Siz eğer bu insanı evet tekrar geldiğinde tamamen sonlandırdığınızda, tamam mı? Bu onu reddettiğinizde bu sefer böyle eş, dost, akraba artık kim varsa onları aracı kılarak gelecek. Siz burada kılıcınızı çektiğinizde diyeceksin ki höst arkadaş. <laughs> Dur yolcu, <laughs> dur yolcu dediğinizde diyor ki tamam ben evet seni kaybettim diyor, tamam mı? Duygusal anlamda sizin tamamen ölüm, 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 ölüm. Artık sizin onu sevmeyi bıraktığınızı, bu anlamda yolları ayırdığınızı söylüyor canlarım. Seninle diyor bütün her şey bitti, her şey mezara girdi dediği bir şey var. Ve yine burada sizi suçlayarak konuşacak. Sen işte hayatına birini aldın da benimle yollarını ayırdın gibi böyle düşük frekanslı bir bakış açısından söz etti. Hiç hoş değil, hiç yakıştıramadık, hiç yakıştıramadık. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim. Hadi sen şuraya gel, sen buraya gel. Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Evrenin bize mesajı nedir? Diyeceksiniz ki hangi evren? Kainat. Kainat olan evren. <laughs> Şimdi bebeğim ya. Şimdi evet evren, evet biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor dediğimizde üzüntü geldi. Sabır, vazgeçmek, hakikat, kafes, mutluluk ve kayıp. Şimdi canlarım bakın resmen özet. Tam ortada hakikat. Şimdi kaç gündür aynı şeyler. Diyor ki şimdi kayıp dediği kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması dedi canlar. Siz bu insandan tamamen vazgeçiyorsunuz. Alışılan veya bağlanan bir durum bırakmak, bir şeyi artık istememek dedi. Burada üzülecek misiniz? Evet, aklınızdaki kişi de siz de üzüleceksiniz. Acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik çeksin. Lütfen bu acısını çeksin. Yani hepimiz bir şekilde evet şu hakikate ulaşmak için diyor ya, handım, yandım, piştim elhamdülillah deniliyor ya. Yani bir şeyleri pişmek için önce yanmayı da göze almak gerekiyor canlarım. Şimdi burada sabır, hani sabır diyor ya, Hani zordur ama meyvesi tatlıdır diye bir söz vardır. Bu süre zarfında siz ve aklınızdaki kişi bir sabır sürecinden geçeceksiniz. Olacak ya da gelecek olana telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma dedi. Aslında siz sürece bıraktığınızda hani derler ya su akar yatağını bulur diye, her şey olması gereken noktaya doğru evrilir canlarım. Ve burada kafes geldi. Kapana kısılma, zihin ve düşüncedeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Bu arada herkes herhalde bir inziva sürecine girecek. Sonrasında mutluluk geldi. Bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesinden duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu. Yani burada anladığım kadarıyla şöyle, aklınızdaki kişi evet neyi kaybettiğinin, o eski günlerde aslında hiçe saydığı, böyle umursamadığı şeyi, hani insan hep derim ya, yani şunu cepteyken nasıl anlatayım? Yani şunu cepte gördüğünüz zaman bunu aramazsınız. Bunu ne zaman kaybedersiniz o zaman ararsınız, tamam mı? Bu insan evet sizinle beraber olduğu zamanlardaki bir şeylerin kıymetini bilememiş. Sizden sonra artık burada bunun eksikliğini bir özlem, bir arzuyla dile getirdi canım. Tam merkezde hakikat kartımız. Gerçeklerle yüzleşme, bir işin aslı esası hakikate er ya da geç ulaşma. Herkes bir şekilde doğru yolu bulacak, tamam mı? Bu evrende. Tabii ki şöyle herkes demeyelim. Burada biraz evet büyük bir söz söyledim. Kim bazı ruhlar bunu aşamayacaklar. Bazı ruhlar öyle evet kötü frekansta kalacaklar. Umarım biz o iyi tarafa doğru evrilmeye <laughs> niyet ediyorum canım. İyi tarafta olalım. Hani iyilik iyidir diyor ya, iyilik gerçekten iyidir. Bir şekilde bugün gerçekten çok böyle bildiğim bir söz vardı da yine o gözümün önüne geldi, böyle ekranda düştü. Ha, bu dünyada diyor ne yaparsan diyor karşılığı, yani sana yaptığın şeyler sana geri dönecektir. O yüzden iyilik yap diye bir cümle vardı. Çok hoşuma gitti. Evet, iyilik yaparsak kesinlikle iyilik buluruz. Eğer bir yerde kötülük buluyorsak canlarım, orası bize ait değildir. Orayı terk etmemiz gerekiyor. Tamam, belki de bunun farkına varmamız gerekiyordur cancağızlarım. Sevgili dostlarım, canlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için kanalımıza abone. Bu arada Fidel'i sorarsanız Fidel bir yerlerde pinekliyordu. Bugün evimize yeni bir bebek kedimiz daha oldu bu arada. Bize evin içinden şeyler burada az önce şurada geziniyordu. İsmini Işık koyduk. Evde her taraf erkekti. <laughs> Bir dişi daha, bir dişi oldu evin içinde. Bakalım ne olacak süreç. Gözlemleyeceğiz, ilerleyeceğiz canlarım. Böyle evin içinden de haberleri size vereyim. Yani Fideli merak edersiniz diye söyledim cancağızlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektifte, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Allah korusun, Allah'ım esirgesin. Üzerinize yapılan negatif enerjilerden tutun da sihir, büyü, muska, nazar gözüne varsa, aile ve atalarınızdan gelen karmalarınız, blokajlarınız ne varsa, ilişkinizle ilgili problemleriniz, bunlarla ilgili tamamen çözüm odaklı yaklaşarak öyle sorunlarınıza kayıtsız kalmıyorum ve çözüm üreterek gidiyorum cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 553 648 06 79 numara telefonla sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.